Altın otu, doğanın altın hazinesi. Adı gibi kendisi de altın değerinde olan altın otu, parlak sarı çiçekleriyle doğada adeta ışıldayan bir bitkidir. Halk arasında ölmez çiçek ya da güneş çiçeği olarak da bilinir. En ilginç yanı ise çiçeklerinin solmaması. Kurutulduktan sonra bile rengini ve formunu uzun süre koruyarak süs eşyalarında, çay karışımlarında ve doğal tedavi yöntemlerinde kullanılabiliyor. Kısaca tarihi ve kültürel önemi. Altın otu, eski çağlardan beri şifa kaynağı olarak kullanılmıştır. Antik Yunan'da sindirim sorunlarına karşı tercih edilirken, Orta Çağ'da cilt yaralarının iyileştirilmesinde önemli bir bitki olarak görülmüştür. Anadolu'da ise özellikle çay olarak tüketilmesi yaygındır. Faydaları nelerdir? Altın otu, şifalı bitkiler arasında öne çıkan özelliklere sahiptir. Sindirim dostu, mideyi rahatlatır, hazmı kolaylaştırır. Safra ve karaciğer sağlığı, safra akışını düzenleyerek karaciğerin temizlenmesine destek olur. İdrar söktürücü etki, vücuttaki fazla sıvının atılmasına yardımcıdır. Cilt sağlığı, antiseptik özelliği sayesinde küçük yaraların iyileşmesini destekler. Doğal antioksidan, serbest radikallere karşı vücudu korur. Nasıl tüketilir? En yaygın kullanım şekli altın otu çayıdır. Bir tutam altın otu, kaynar suyun içine eklenip beş on dakika demlenir. Kendine has hafif acımsı tadı vardır, bu yüzden genellikle bal ile tatlandırılarak içilir. Ayrıca çiçekleri kurutulup dekoratif amaçla da kullanılabilir. Dikkat edilmesi gerekenler. Her bitkide olduğu gibi altın otunu da bilinçli tüketmek gerekir. Özellikle aşırı tüketimde tansiyonu düşürebilir. Hamileler ve kronik hastalığı olanlar, kullanmadan önce mutlaka doktora danışmalıdır. Sonuç olarak, altın otu sadece güzel görünümüyle değil, sağlığa sunduğu faydalarıyla da doğanın altın hazinesidir. İster çayını iç, ister evini süsle, ama mutlaka bu mucizevi bitkiyle tanış.